Cumhuriyet Halk Partisi Çorum İl Başkanı Mehmet Tahtasız, ova köylerini ziyaret ederek çiftçinin sorun ve taleplerini yerinde dinledi.
Sizlerin sorunlarını dinlemek için, bizlerden isteğiniz, talepleriniz olursa genel merkezimize iletmek için geldik.
Kentte ova bölgesi köylerinin tamamında büyük bir kuraklık hakim. Buğdayda yüzde seksen, arpada yüzde altmış yanma olduğunu belirten köylüler, bu seneki emeklerinin boşa gittiğini ifade ederek Çorum'un afet bölgesi ilan edilmesini, zararlarının karşılanmasını ve borçlarının faizsiz ertelenmesini istiyor.
Ova hep yanmış. Yükseklerde biraz var. Çok az o da. Yüzde yirmi bile karşılamaz. Ee, tabii ki açıklanan ürün fiyatlarını yeterli görmüyoruz. Siz bahsettiniz. Yani çift hatta üç ürün alan yerler varken aynı desteği, aynı farklı bölgelere vermeleri adaletsizlik yaratıyor. Şimdi biz şunu talep ediyoruz e, yetkililerden. İşte örneğin afet bölgesi ilan edilsin Çorum. Gördüğünüz gibi e, her tarafta bakın şöyle video alırsa bakın şu yandaki olgunlaştığından öyle sararmış.
Hepsi yanlış.
Onun tane kaybı çok fazla. Farklı olduğu için tabii ki bundan buğdaydan biraz daha e, çiftçi borçlandı bunu yaparken. İşte gübre ekti, mazot harcadı, tohum aldı. Bunların kesinlikle e, bir kısmının karşılanması devletimiz tarafından hepsinin karşılanması bile ve borçlarımızın mutlaka ötelenmesi lazım. Faizsiz olarak ötelenmesi lazım. E, Tarım Kredi, efendim söyleyeyim, Ziraat Bankası ve hatta diğer bankalar.
Özel sektör, özel bankalar da buna dahil olmalı aslında, evet.
Evet, dahil olmalı, olmalıdırlar diyorum arkadaşlar konusunu biraz.
Evet, özel özel bankaların da olması gerekiyor başkanım.
Bir de muhtarım, e, özellikle ben bu tarımla alakalı diğer tarımsal sulamada yarım kalan birçok proje var Çorum'da. Şimdi e, AK Parti milletvekilimiz geçenlerde bir yıl önce ben bu tarımsal sulamayla alakalı yarım kalan projeleri gezdiğimde doksan dört milyon T L para geldiğini söyledi. Fakat şu anda hiçbir tarımsal sulama e, yarım kalan göletlerde, barajlarda bir şu anda hiçbir şey yok. Hiçbir çalışma yok. Eğer zamanında tarımsal sulamaya verilen destek yapılsaydı bugün bu tarlalar kurumayacaktı. Bu tarlalar yanmayacaktı. yirmi yıldır, yirmi yıldır çiftçiye önem verilmedi. Çorum'un dokuz tane ilçesinden Kızılırmak geçiyor. Bunu yıllardır diğer siyasi partiler de söyledi. Biz de Cumhuriyet Halk Partisi olarak söylüyoruz. Kızılırmak dokuz ilçemizden geçiyor. Kızılırmak akıyor, çiftçi bakıyor. Maalesef mazota geçen gün yine zam geldi. Ama çiftçinin E, des, şu anki ürüne yüzde otuz altı zam yapıyorsun ama tohumuna, efendim zirai ilacına, efendim mazota yüzde yüz zam geliyor bir yılda. E çiftçi ne yapacak bu durumda? Biz çiftçimizin desteklenmesini istiyoruz. Muhtarımın da söylediği gibi kredilerinin kesinlikle e, Çorum ve bölgesi afet ilan edilmeli ve kesinlikle kredileri faizsiz olarak ertelenmeli diyoruz.
Evet, afet şart.
Kızılırmak'tan buraya yani çok bir yakın mesafe. Muhtarım da bilir.
Evet, zaten Kızılırmak'ın bu tarafa aşırması lazım. Başkanım, Çorum
Hayati Bey e, şeye değindi ama e, gerçekten sularımız kesildi. Bakın sigorta ile ilgili problemler yaşıyoruz. Örneğin şu ova komple sulu. Tapumuzda e, ve Çekasemizde sulu tarım yapılıyor diye yazılıyor. Sigorta ettiremiyoruz. Sulu olduğu için kuraklık sigortasına faydalanamıyoruz. Gözümüzün önünde baka baka yanıyor. Yani burada da bir adaletsizlik var, burada da bir problem var.
Arazi gözüküyor bize buralar. Yıllardan beri sulayabiliyorduk.
Sulanamıyor. Yok.
Ama şu anda sulu arazimiz kalmadı.
Yıllardır da
Yani bizim buralar, bu bölge, işte Kırıkdeli'nin arazisi de buraya zaten karışık.
Su olmadığı için sulayamıyoruz ve sigorta da yaptıramıyoruz.
Bu bölge tamamen kuru oldu. Yani sulayamıyoruz.
çiftçimizin ürettiği ürünün girdileri çok pahalı ama maalesef satarken e, ürün fiyatı artışı çok düşük kalıyor.
Aynen öyle.
Burada çiftçimiz mağdur ediliyor. Biz sizin sesiniz olmaya geldik.